Selam herkese, iyi akşamlar. Yasal uyarı her zamanki gibi ekranda, her zaman söylediğim gibi. Karınıza ortak olmadığım gibi zararınıza ortak değilim. Endekse bakalım. Ekranı verdik. Buradan sohbeti açalım. Sesle görüntüde sıkıntı yok. Evet. Düzenle, aboneler, herhangi bir süre. Endeks geçen zaten 4 saatler döndüğünde tepki vereceği belliydi. Kripto 180'e kadar teklifleri keşfedelim. 5 günümüz var. 20 dolar, 47, 7 240 dolar. Evet. Ultimate. Bunlara bakarız.
Devlet haberi keşfedin, oraya göre takip edin. Karşılaştığınız tek grafikte anlaşıldı. Geç. Tamam. Endeks. Endeks aylık, geç, haftalık. Endeks 9600'ün üstüne çıkmış. Güzel. Artı 3.80. Haftalıkları dön daha kesişimi sağlayamadık ama 20 haftalıkların üstünde işlem görüyoruz. 200'lüklerin de üstüne çıkmış. Şurada bir gap'li açılışımız var. Şu anlık fena değil. Yarın 9600'lerin üstünde kalmayı başarırsa, bu hafta sonu kapanış yaparsa iyiye döneriz. Evet, bir kırılım var. 4 saatlikler al verdi. Silver Rice var. Evet, 9600 bu hafta kapanışını bekleyeceğiz. 9600 üstü her şey daha güzel olacak. 4 saatlikler çoğu hisseler dönmüş gözüküyor şu an. Cante 20 sinyalin üstünde, MACD'ın dönmesini bekliyoruz. Haftalıklarda haftalıklar al, 4 saatlikler al. MACD günlükte de döndükten sonra Cante'de bir hareketlenme olur. Çay şekerde bir numara yok. Sadece 4 saatlikler bir al vermiş. Endeks 9600'ün üstü tutunmayı başarırsa bu hafta borsa güzelleşir. Altın. Altın koskoca ikili tepeyi yaptı. Güç kaybetti. Fisher aşağı verdi günlük. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Aşağıdaki ilk desteği, trend desteği 3100. Oraya dedilerse 3000'lere kadar bir düzeltme yapması mümkün. Evet, 3270'in altında 2-3 gün kapanış yaparsa bu cuma sonunda bir daha değerlendiririz. 3160 trend desteği kırıldı. 3000 Valla geri çekilse alım fırsatı olur mu? Değerlendireceğiz bunu, bakacağız. Bir düzeltme yapması lazım yalnız. Güzel bir düzeltme bekliyoruz. Geç, geç, buraya geç. Elimizde ne vardı? LTC'ye bakalım. LTC, USD.
Evet, günlükler kırılım Silver rallisi var. Haftalıklar döndürdü mü bir bakalım. Haftalıklar kaç hafta tutulması lazım 95 doların üstündeki dönüşün. Bu pazar 95'in üstündeki hareketler önemli. Bitcoin. Valla hedefim açıkçası şurada 366, 294, bakalım nereden döndürecekler. 618.05 bandına gelse bile bizim için yeterli. <clears throat> Günlük rallilerden başlayalım. Ziraat Gayrimenkul 26 lira oldu. Bir küsürken kimse bakmıyordu bu hisseye. 1.61 burada gezdi. İlk alını verdi. Haftalık 1.59'da çatır çatır götürdüler. Evet, her şey pozitif. Haftalıklarda bir bozma yok. Şurada tepeler oluştu. Artık buralarda yakalananlar için biraz can sıkıcı durum olabilir. Ama trend kırılmadığı sürece bir stop yok. 19'un altına gelmediği sürece bir sıkıntı yaratmayacak. Ama şu negatif uyumsuzluklar hoşumuza giden durumlar değil. İlk kaçacak olanlar 24 altı kapanışlara dikkat etsin. Haftalıklar 19.85 altı bir düzeltme gelirse valla ben olsam şu trendin altına kadar 200 hareketliğe kadar çekerdim. Temettü de varmış. Çok şey yok. Ama primledi mi derseniz 21, 25, 4 senede 25 kat gitmiş. 24 kat neyse. Nivaş hacimler arttı, bir hareket olacak herhalde. Görüntü güzel zaten geçen daha ya. Her gün bakma hani değişik bir şey yok. Haftalık bak bence. Haftalık bakardım ben senin yerinde olsam. Bir sıkıntısı yok. Şurada ilk kesişimi yaptı. 20-50 silver haftalıkta başlarsa ilk ben senin olsam ilk şu önceki tepelere 27-48, 27-50 hareketini beklerim. Burada da artık sen bakacaksın. Sıfır maliyet bırakırsan bir beklemesi daha kolay olur. Bırakmazsan aşağı yukarı aşağı yukarı takip etmen lazım. Daha bir hareket başlayacaksa yeni başlayacak. Acele etme.
Bir hareket başlatacaksa yeni başlar. 17.70 desteği var. 17.70'in altına sarkmadığı sürece, oradan toparlamalar geldiği sürece hareketler yukarı olacaktır ama 17.70'in altına bir düzeltmeye giderse haftalıklara kadar geri çekilme olasılığı var. Şu an bir sıkıntı yok. Korkacak bir durum da yok. Gene bakarız aya. Aylıkların da güzelmiş. Yani ilk kez sat verdi, geri çevirdiler. Sıkıntısı yok. Bir trend kırılma yok. Şu an her şey pozitif ilerliyor. Bakalım ne olacak. Gübre GSDO. Bu da çok geri kalanlardan örnek. 4.53 olmuş. 4 liradayken bir güzel kırılım vardı şurada. 3.59'muş. Günlükler 3.59'da döndü. İkili dip aynı yerde 3.59 3.70 bandına döndü. Şu an 4.53 oldu. Şu an silver var haftalıklarda. Aylıklarda güzel yerde yani aylıklardan döndüm. Şu haftalıklar, günlükler dönük. Şu an devam ediyor. Takoz düşen takoz kırıldı. Dolar bazlı ucuzluk hikayesi zaten vardı. Fiyat da çok pahalı değildi bunda. GSD Holding. Yürümeyen holdinglerden. OBS ne yaptı bakalım. OBS belki günlüklerde bir şey çıkar. Haftalıklarda daha dönüş yok. Daha erken. Sinpaş Gayrimenkul 3.60 Halk Bankası. Bakalım. X Banka'da bakarız bu arada. Bunları düzeltmesi bitti mi? Bu konut kredisiyle ilgili sadece katılım bankaları verirse bunlara bakmak gerekiyor. Evet, artık yeni desteğimiz şöyle bir şey yaparız. 1, 2, 3 kırılım yukarı atmış. BMS Çelik hasırda vardı. Fonet'te de vardı. Aynı görüntü. Kırılım. Yükselen simetrinin üçgenin yüksekliği kadar yukarı gitme potansiyeli var mı? Her zaman var. Esas alım yeri buralarda.
Daha önceki çanak tamamlanırsa Halk Bankası kırılım, koskoca çanak tamamlanır. 2013'ten beridir çanak tamamlanır. Hedef 156 lira. Bu ise daha önce 10 dolar seviyelerinde miydi? Dur bir bakalım ya. Dolar bazlı bayağıdır bakmıyoruz. USD TR'ye. Evet. En tepe zirvesi dediğim gibi 10 dolarlar. Orada da 150 falan çıkıyor ama şu anki o da katlamaya giderse zaten katı işte o zaman 10 dolar seviyelerine gelir. 4 dolar 25 sent. Dolar da biraz yükseldi mi o ilk katlama seviyesi, ilk direnç seviyeleri 4 dolar 25 sentler olacak büyük ihtimalle. Buradan beridir yaptığı uyumsuzluğu hala yukarı döndüremedi. 2018. Hızlı bir şekilde geçelim. Bankada bakalım bu ara. Kuagarant 5.52 2.73 arasından beri zaten hareketli. ADS, CRDFA geç. Şunun günlüğüne bakalım. Ereğli. Ereğli dediğim yere düşseydi dolar bazlı giriş düşünüyordum. Tekrar yukarı döndür yarından. Bu hafta cuma ya da haftaya pazartesi 24 üstü kapanışlar Ereğli için pozitif olacak. Tekrar trende sokarlarsa dolar bazlı grafikte takip edebilirsiniz. Ereğli. Biraz daha düşseydi şu 200 hareketli ortalamayı değseydi çok güzel olacaktı ama yapmadı. AGESA, Çelik, KZGO, Kuzu Grup. Bu da yeni halka arzlardan girenler nasibini. Bunda da aldı yukarıda yakalananlar. İkili dip kal. Evet, hareketli ortalamayı kesti. Pozitif. Bir dakika, mancınık hareketli ortalama ile MACD bir arada kesmiş. 21.97'nin üstündeki ilk hareketim şuradaki çanağı tamamlamak olurdu. 30.76 seviyelerine takip edilmeli. Buradaki topu görünümünü yaptıktan sonra katlamaya giderse hedef tepe zirvesi 48.44, buna bakılabilir. Kuzu Grup.
Bakarız şimdi Yasin. Atatepe. Bakarız çok şişmemişse diplerden dönüş yapmak için fırsat olacaktır ama çok şişmiş yukarılarda artık beklenti bitip de düzeltmesini de yapabilir. Şimdi bakarız, grafikte belli olur. Bağfaş bakalım. Kuzu grup fena değil gözüküyor. Kristal Kola'ya bakmıştık. O da dolar bazlı şeyde. Bunda geç kalmış. Bağfaş'ta ilk kırılımını yaptı. İçeri aldı. Bir şurada pozitiflik, uyumsuzluk yapmış. İndikatör demiş nereye gidiyorsun? Aşağı gidemezsin. Çevirdikleri an 22'de alım fırsatı varmış. 31 güzel. Valla yükselen bandın 37.10'u geçerse buradaki yükselen trendi kırdığında orta bandı en üstteki band daha önceki hareket kırdın geçtin, kırıp geçerse üst band sağa çekti, hedef büyür. Çanak tamamlandı. 1.618 hedefi 71.60 olur ilk hedef. Ama konuşmamız için daha erken bir trend çizer. Ondan sonra bakarız yine takip eder. Şu evet şu an pozitif varmış Bağfaş'ta. Ya şu günlükteki hareketi düzeltmeyi yaptıktan sonra bir tepe daha yapacak. Trend atacağız. Haftalıkta da aynı grafiğe çizilme olasılığı var. Kim var? Geç. Mak. Genelde haftalıklar güzel çalışır. CR Defa, Bağfaş, Mobitel, Citycom deste çoğunda Kuagranit. Evet hisseler aynı çoğunda. Haftalık. Kron bayağıdır bakmadık. 30 güzel bir düzeltme. %50'sini yemiş zaten. 18. Evet. Pozitif uyumsuzluk. Makt'ın kaldırdığı yer 50 hareketli ortamı. Silver Rally'yi bekliyor. Silver Rally ile beraber 19.40 direnci olacak. Buraya da üstünde tutunursa bir hareket başlatır. Satış yedi geri çekilmede alım fırsatı olacak. Bir trend çizeceğiz. Trendi kırsa stop. 19.40'ın üstündeki hedefi 23.62.
Evet, endeksi kaldıracaklardan bir tanesi de bu. Bakalım Tüpraş dönüş emareleri var mı? Tüpraş değil de Ereğli'ye bakılabilir. Evet, düşen trend, pozitif uyumsuzluk 1 2 kırılım yaptı. Seviye olarak güzel kapatmış. Yarın da yeşil olma potansiyeli var mı? Var. Şu düşen takozu kırılması lazım. Yukarıda 142 direncimiz var. Evet, günlükler fena durmuyor. Haftalık pozitif uyumsuzluk MAKT. Valla dediğim gibi eğer bir hareket yapacaksa, şu takozu kırıp başlatacaksa buralar dip mi? Valla fena durmuyor. Yalnız bugün 4.51'i şunu yakalamak gerekiyordu. Bakayım temettüsü varmış. 7 lirada temettüsü var. Aşağı yukarı 70 70 140 %5 fena değil. Şu temettüyü alabilmek için bir hareket başlatırsa pozitif uyumsuzluğu var. Günlük yarın alanı verecek. Düşen takozda kırılırsa bir hareket başlarsa 142 143'ün üstünde bir hareket başlatırsa hedef şuradaki çanağı tamamlamak olacak. Evet, bir hareket birkaç gün yeşil olabilir. Bakmak lazım. Haftalıklar daha dönmediği için ama pozitif uyumsuzluklu dönüşler bu dip dönüşü yapacak emaresi var. Kırılım var. Şöyle bir bakalım. 122. Stop koyacaksak hadi çok kısa koyalım. Normalde 4 saatlik bakmam. 1. Valla bir düzeltme daha iyi yapmamış. Çok kısa bir 4 saatlik baktık. 126'nın altına kapatmadığı sürece ben devam ederdim. Döndürür, tekrar döndürdüğünde tekrar bakarız. Evet, bir pozitiflik var. Dönecekse buradan bir hareketlenme olması lazım. Tüpraş birkaç gün bakmak lazım. Şu düşen takoz önemli. Düşen takoz hacim gelir. Tahta izlenmeli. 126'nın altına düşmedikçe devam ederim. Bir hareketlenme gelecek. Haftalığa göre de bir kar realize 148 var burada. 50 günlük ortalama burada da 142. Evet, buraya kadar bir tepki. Burada bu kar realize üstünde kaldığında tekrar gene bakarız. Tüpraş.